Hepinize merhaba. Oyun Seven kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F M yirmi bir mobil oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. Yani siz de indirebilirsiniz. İndirip oynayabilirsiniz. Buraları ben biliyorum zaten. Hepsini okumuştum. Siz de dondurup okuyabilirsiniz. Okumak isterseniz. Şimdi önce fikstürlere bir bakalım. Ne maçlarımız var? Biz bu bölümde Sivas ve Borussia Dortmund maçlarını yapacağız. İki maç, hani maçların arasında da transfer yapacağız. Hatta belki yani daha ileri de gidebiliriz. Yani bütün hazırlık maçlarını falan da bitirebiliriz duruma göre. Şimdi ilk başta bir bakalım. İlk başta bir santrafor alacağız. Evet, şimdi santrafora bir oyuncu. Bu oyuncu da şut gücü en az on yedi. Hmm. Burada Eduard var. Ama kötü. Beğenmedim. Pukki var. Pukki. Hmm, Pukki de yaşlı. Adam Armstrong. Iı, bu da genç. Bu çocuk olabilir. Bu çocuğa teklifimizi yapalım. yüz on beş milyon olmaz. Aga ben sana seksen vereyim. Üstüne de yüzde otuz pay vereyim. yüz doksan beş istedi. yüz yetmiş, hatta yüz otuz üstüne yüzde elli pay. Bu çocuk olmayacak. Bu çocuk olmadı. Hmm, Steven Plaza. Plaza. Plaza olabilir. Plaza'yı bir zorlayalım. Tamam, otuz yedi milyona Plaza'yı alalım. Steven Plaza. Santraforumuzu bulduk. Şimdi orta saha bulalım. Hatta orta sahaya da aklımda bir fikir var zaten. İrfan. İrfan Can Kahveci. Ama orada niye çıkmadı? He.
İrfan Kahveci. Şimdi seksen beş diyelim, olmadı. yüz otuz diyelim. kırk de, yüz kırk anlaşalım. Hadi yüz kırk ikiye İrfan Can'ı da getirelim. İrfan Can geldi. Sırada sol kanatımız var. Sol kanat içinde Thiam. Mami Thiam. Nasılmış Thiam? Thiam çok da iyi değil Thiam. Thiam değil. Özel pozisyonlar. Sol kanat olsun. Aga bu adam hızlı olacak. <clears throat> Bir de orta yapabilsin bana yeter. Hmm. Ha, ismi Thiam olan yok gerçi, doğru. Bir sürü adam geldi. Biz bunlardan şöyle yapalım değerden. İbrahim Traore. İbrahim Traore. otuz iki yaşındasın be abi git. Bulum. Bulum nasıl? Bulum daha iyi. yirmi dokuz yaşında olur. yüz yirmi. Tamam, yirmi bire de anlaştık Bulum için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi transferlerimizi yaptık. Şimdi sırada onları takıma getirmek de var. Yani şimdi onlara sözleşme sunacağız. Başlayalım. Plaza kırk bine iki yıllığına geldi. İrfan Can Kahveci beş yıllığına iki yüz kırk beş bin euroya geldi. Bulum yüz bine iki yıllığına geldi. Kerem Aktürkoğlu sakatlanmış, bu kötü oldu. Üzüldüm. Steven Plaza Plaza geldi. Teklifini kabul etti. İrfan Can Kahveci yirmi beş yaşında yüz kırk iki milyona beş yıllığına geldi. Bulum'la da anlaştık. Bulum da geldi. Plaza'ya kaç numarayı verelim? Plaza'ya ben dokuz numarayı vereceğim. Steven Plaza. İrfan Can Kahveci, ona da sekiz numarayı vereceğim. Bulum. Danny Bulum. Sana da on bir numarayı vereceğim. Evet, devam edelim. Şu anda ne kadar paramız kaldı tam olarak? seksen iki milyon euro. Sanki bir tane de orta saha alabiliriz gibi geliyor. Ofansif orta saha. Tabii gelmedi. Çünkü şu ikisini atıyoruz.
Tamam, şimdi gelecek. Abdülkadir Ömür. Kendisini getirebilirsek getireceğiz. Getiremezsek yapacak hiçbir şey yok. Ki büyük ihtimalle getiremeyeceğiz gibi duruyor. Getiremedik. Yapacak bir şey yok. Emre Akbaba ile idare ederiz. Şimdi sırada taktikler var. Taktiklerden ilk başta stil dört iki üç bir. Aynen şuraya. Sen şuraya, sen şuraya gel. Buradan Okan vuracak ne? Kokucuk Emre Akbaba. İşte Milli Ömer Bayram. Edebo Fegül Radamel Falcao Babel. Fatih Sigidika İrfan. İrfan Can Kahveci. Çağlayan Blum. Blum mu? Bir saniye. Sen orta saha mıydın? Sol kanatmışsın. Arnold Kaptan yerine bir de Steven Plaza'yı getirelim, yerleştirelim. Blum kanat oyuncusu. Emre Kılınç ofansif oyun kurucu. Bu fırsatçı golcü. Ofansif orta saha değil, ofansif oyun kurucu. Belhanda ofansif oyun kurucu. İrfan Can Kahveci ofansif oyun kurucu. Yapamadım. Ofansif oyun kurucu. Saracchi kanat bek ve adam tutuyor. Luyindama düz stoper adam tutuyor. Marcao pasör, pasör stoper adam tutuyor. Omar kanat bek adam tutuyor. Oyun şeklinden yükleniyoruz. Yaratıcıyız. Savunmamız bu şekilde, zaman geçirme yapacağız. Bekleri ileri çıkart, şut at, ara toplar. Kısa, karışık, kısa. Duran topları seçmeyeceğim. Kim vurursa vurabilir. En iyi olan vursun. Kaptan Muslera. İkinci kaptan Arda Turan. Şimdi. Bu da tamam. Şimdi yedeklerimizi seçelim. İlk başta Okan birinci yedek olur. Donk olur. Emre Taşdemir falan. Fatih alınmayacak. Sekidika, Arda Turan. Arda gelir. Taylan gelir. Ömer Bayram yerine. Sekidika, Etebo, Diagne. Diagne de gelir. Fegule'nin yerine. Emre Taşdemir'in yerine gelir. Ve maçımız başlayacak şuradan. Saracchi'ye beş, Ryan Babel'e yirmi beş, Radamel Falcao'ya yirmi dört. Ve haydi maça.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi ağzına kadar dolu. Koronavirüs geçtikten sonra taraftarlar Galatasaray'ı yalnız başına bırakmamış. Ve maça geçelim. Haydi Omar, Emre Kılınç, Steven Plaza be. Omar aldı, Marcao şey gittim. İrfan verdi. Geliyordu. Faul. Emre Kılınç topun başında. Emre Kılınç. Ohohoho. Mükemmel vurdu Emre Kılınç. Uf. İşte bu yüzden seçmedim. Kim vurursa en iyi kim vurursa o vursun diye. Uf, uf, uf. Kaptırdı o Omar, Emre Kılınç, Steven Plaza be, Saracchi. Plaza! Steven Plaza. Yes be. Atacaktı, hissettim. Çok iyi başladı Galatasaray. Barış Yardımcı sarı kart gördü. İtiraz etti herhalde. Marcao, Omar. Omar, Omar. Hadi be. Hataya, hayır, hata yapmamalıydık. Aferin Muslera, aferin Muslera. Güzel. Karıştı. Tamam, sıkıntı yok. İlk yarıyı biz bildiğin domine ettik. İlk yarı her şeyde biz öndeydik yani. İyi gidiyoruz. Güzel bir başlangıç yapalım. Blum. Bas Blum. Blum. Penaltı yok mu? Yok. Tamam, devam edelim. Emre Akbaba ıı, formsuz. Topun başında Emre Kılınç. Bu sefer olmadı be. Zaten o da girseydi artık. Emre Kılınç Ballon d'Or'u alırdı.
Saracchi kesti. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ve maç bitti. Galatasaray Sivas'ı evinde iki sıfır yendi. Her şeyde biz daha iyiydik. Offside'da bile daha iyiydik. Evet, devam edelim. Emre Akbaba üzgün. Neden üzgün? Çünkü iyi oynayamadı. Ve en düşükte o almış ortalama olarak. Yapacak bir şey yok Emre Akbaba. Plaza, evet. Bildirecek endişe verici bir durum yok. Çok güzel. Borussia Dortmund maçı. Buraları durdurup okursunuz. Şimdi buralara bir bakalım. Şuraya bir tane adam gelsin. Gelsin. Ve buraya kesinlikle bir altın adam gelsin. Dur şuradaki şeye de bir bakalım. Neymiş ki? Tamam. Hmm, bunları diyor. Antrenman ve altyapı tesisleri. Anladım. Devam edelim sonraki. Bir bakalım şunlara. Baş antrenör benim. Altyapı sorumlusu benim. A iki takım menajeri Levent Şahin, tamam. Bunları ellemiyorum. İş ilgisi sadece daha büyük kulüpler. Yani gelir de Chelsea falan bize teklif ederse giderim. Ama gidip de Bursaspor'dan falan teklif gelirse gitmem. Ve maç geldi gelecek. Büyük maç geldi çattı sayın seyirciler. Çok sıkıntılı bir maç. Dortmund üç iki yener diyorlar. Bana da niyeyse öyle geliyor. Yenecekler gibi geliyor ama. Alman temsilcisi Borussia Dortmund. Belki bir mucize olur, yeneriz. Ama ben çok inanmıyorum yenebileceğimize. Şimdi. Kangucuk falan. Şimdi şuradan bir farklı bir taktik. Taktik stili, özel sistem olmasın bu. Biz kontra oynayalım. Tabii ki mantıken. Kontra oynamamız daha mantıklı olur. Oyun şekli öyle çok da değil. Geriye yaslanalım. Rölanti. Kontra şeklinde hatta. Kontra oynuyorsak. Derin. Geride dur. İyice. Geriye yaslanalım.
Bunlar böyle zaten. Tamam. Buradaki taktiklerimizi de yaptık. Haydi maça geçelim. Ve mükemmel mücadele başlayacak. Bakalım Galatasaray mı yoksa Borussia Dortmund mu kazanacak? Hadi bakalım. Oo. Yiyeceğiz sanki ama yemedik. Yemeyelim de atmayı çok istemiyorum. Jadon Sancho. Direkt geldi ve attı. Yapacak bir şey yok. Devam. Sanki o gol bana biraz offside gibi geldi ama. Neyse. Hii, plaza yapma. Haaland. Gol ataydık bari ya. Adamlar bir geldi. Şut çekemedik adamlara. Şut çekemedik. Royce. Bu maç buradan hayatta dönmez. Yani yapacak bir şey yok. Zaten ben bu maçtan galibiyet beklemiyordum. En azından bir iki gol atsaydık. Hani en azından direndik dedirtseydik insanlara. O amaçla çıktım. Ama gördüğünüz üzere şutumuz yok. Bir şut çekmişiz. O da bir tane. O da kaleyi bulmamış. Aha, ilk hatamız geliyor sanırım izleyeceğimiz. Plaza arkandan dönüp çekip vuracaktın. Neyse. Hadi bari iki gol atalım da üç iki demişlerdi. üç iki olsun. Yine onlar geliyor. Hit.
yirmi iki şut çektiler adamlar. Bizi biçtiler şu an. Biçtiler yani. Biçildik. Şuna baksana, yirmi üç şut çekmişler, onu kaleyi bulmuş. Biz beş şut çekmişiz, biri kaleyi bulmuş. Çok kötü. Kötü yani. Üzüldüm. Evet, iki maç yapacağız çünkü bayağı bir uzar video herhalde. O yüzden bu maçı da yaptıktan sonra bitireceğiz. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık yaşandı. O yüzden bir video kesildi. Görüşmek üzere. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.